Bilimde evrende olup bitenleri açıklamak için sıkça modeller kullanılır. Her model bir ihtiyaç için geliştirilmiştir ve kendinden önceki modelleri de içine alarak daha da kapsamlı hale gelir. Ancak gerçek olmadıkları için her modelin mutlaka eksik yanları da bulunur. Atomun pozitif bir çekirdek ve bu çekirdek etrafında dönen elektron bulutundan oluştuğunu ileri süren Rutherford atom modeli, hidrojen atomunun soğurduğu ve yaydığı elektromanyetik ışınımların neden kesikli olduğunu açıklamaya yetmiyordu. Rutherford modeli yerine geliştirilen Bohr atom modeli, elektronların tıpkı güneş etrafındaki gezegenler gibi çekirdek etrafında sadece belirli yörüngelerde dolandığını ileri sürerek hidrojen atomunun kesikli spektrumunu açıklayabilmiştir. Fakat bu modelin de yetersiz yanları vardır. Örneğin atomlar Bohr modelinin ileri sürdüğü gibi düzlemsel değil, gerçekte üç boyutludur. Ayrıca Heisenberg eşitsizliği bize elektronların konumunun tam olarak bilinemeyeceğini söyler. De Broglie hipotezi de elektronların hem tanecik hem de dalga özelliği gösterdiğini söyler. Tüm bu eksiklikleri yüzünden Bohr modeli çok elektronlu atomların spektrumunu açıklayamamaktadır. Schrödinger'in de katkılarıyla elektronların atom etrafında belirli yörüngelerde değil, belirli enerji seviyelerini gösteren orbitallerde bulunabileceği fark edilmiştir. Bu orbitaller üç boyutlu uzayda sabit yörüngelere değil, elektron bulutlarına karşılık gelmektedir. Schrödinger'in modeli çok elektronlu atomların spektrumunu açıklayabilmiştir.